Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu tarafından yürütülen iki bin iki yüz dokuz A Üniversite Öğrencileri Araştırma Projelerini Destekleme Programı'nın iki bin yirmi iki iki dönemine ilişkin sonuçları açıklandı. Açıklanan sonuçlara göre Fırat Üniversitesi yüz otuz üç projeyle Türkiye'de dördüncü oldu. Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu Başkanlığı'na bağlı Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu tarafından yürütülen iki bin iki yüz dokuz A Üniversite Öğrencileri Araştırma Projelerini Destekleme Programı'nın iki bin yirmi iki Taksim iki dönemine ilişkin sonuçları açıklandı. Fırat Üniversitesi uzantıları ve akademik danışmanları tarafından iki yüz otuz iki A'ya yönelik iki bin iki yüz dokuz projeden yüz otuz üçü kabul edilerek Türkiye'de iki bin iki yüz dokuzuncu sırada yer almıştır. Geçen yıl Türkiye'de en çok kabul gören proje sayısı bakımından yedinci sırada yer alan Fırat Üniversitesi, başarı sıralamasında yükselmeye devam ederek bu yılda dördüncü sırada yer aldı. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, üniversitenin iki bin iki yüz dokuz A projesinde zirvede olduğunu belirterek, geçen yıl en çok kabul gören projelere sahip üniversiteler listesinde yedinci sırada yer aldık. Bu yıl dördüncü sıraya tırmandık. Bu başarının elde edilmesinde çok önemli rol oynayan konuk hocalarımızı ve başarımızda emeği geçen herkesi tebrik ettiğini söyledi.